Yiğit Spider-Man olmuş. Nereye gidiyorsun Yiğit? Yiğit bakkala gidiyor böyle hızlı hızlı yine. Yiğit koşma. Spider-Man'im benim örümcek adamım. Yiğit alışverişte ve beni bıraktı. Yiğit ne alacaksın? Açamadın mı benim örümcek adamımın kafası kapalı kaldı. Ne alacaksın Yiğit? Ne o? Ay bak ayıcıklı, şöyle çevir bakalım. Ay çok güzelmiş.
Bak acıdı.
Alalım mı ondan? Başka ne aldın?
Evet.
Boncuklu kek, tamam. Bakayım bu neymiş? Bu neliymiş Yiğit bu böyle? Kahveli karamelli bir. Onu da alacak mısın Yiğit?
Evet.
Tamam hadi al bakalım ödemesi. Evet Yiğit market alışverişini yaptı. Örümcek adam Yiğit. Aldıklarını yiyecek şimdi. Hangisinden başlayacaksın Yiğit? Ondan mı başlayacaksın? Döküldüler Yiğit. Topla. Ben poşetini tutayım. Çok rüzgar var. Uçabilir poşetin.
Anne,
Hı? Tamam. Aç bakalım. Güzel miymiş? Beğenecek misin? Ozmo'nun ayıcıklı çikolata keki. Ozmo'nun ayıcıklı kekini yiyor Yiğit şu an.
Hadi anne.
Açayım ben. Tamam. Tamam. Yiğit ben böyle birazcık açtım. Gerisini sen açabilir misin? Ben de tamamını açamadım çünkü. Ucundan açtım böyle. Sen gerisini açarsın. Tamam mı? Örümcek adam Yiğit Spider-Man olmuş. Bugün Yiğit çok tatlı oldu. Değil mi Yiğit? Yiğit bakkala geldi ve bir kenarda şimdi kekini yiyor. Eve kadar sabredemediği için Yiğit'le mola verdik. Kek molası verdik. Yiğit düşüreceksin. Yiğit düşecek, düşecek. Oo, Yiğit beğendi.
Bak.
Evet çok güzel kenarları çikolatalı Yiğit.
Bak.
Çok güzel kenarları çikolatalı. Kulakları varmış. Kulakları var. Gözleri var.
Var. Ve
Ağzı var. Değil mi? Hadi tadı nasılmış bakalım. Bir de tadına bak. Bir de tadına bakalım. Tadı nasılmış? Çok güzel bir şeye benziyor. Yiğit'in ayıcıklı keki. Bakalım sevecek mi Yiğit tadını kekinin?
ve evet.
Evet. Önce elini kopardı Yiğit. Elini koparıp yiyor.
Diğer elini yiyor. Elleri bitti. Ayıcığın elleri bitti. Ne oldu? Tamam şimdi niye ağlıyorsun? Ayaklarını yiyebilirsin şimdi de. Ama elleri iki tane eli vardı yedi. Şimdi ayaklarını da ye. Bak. İki tane de ayağı var. <laughs> Yiğit arkaya düşeceksin Yiğit. Gel. Otur böyle böyle otur düşeceksin oraya. Gel. Heh. Kulaklarını da yedi Yiğit. <laughs> Sadece el ve ayaklarını mı beğendi Yiğit onu? Hı? Bitti. Burnu da bitti. Burnu da bitti. Hadi şimdi kafasını ısır bakalım be Yiğit. Yüzünü ısır şöyle. Evet. Ama öyle düşecek o yere. Bence kağıdından çıkarıp da yemelisin onu. Kağıdından çıkar. Heh. Ver bana kağıdını. Atmayalım yola. Heh. Tamam. Yiğit beğendi bu keki. Yiğit'e afiyet olsun. Yiğit kekini yemeye devam etsin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.